Dönem baya bir zorladı bizi. Ama biz Rafadan Tayfa olduğumuz için bizi hiçbir şey pes ettirmez. Çok doğru söyledin Akın, bizi hiçbir şey pes ettirmez. Şimdi bir hikaye anlatacağım. Bir gün
Hadi öğretmenim, hemen açıklayın. Çok merak ediyorum. Daha hangi vergi aldığımı. Neyse, sizi çok bekletmeden hemen notlarınızı açıklayayım. Ar arkadaşlar şunu söyleyelim. Ay. Evet, şöyle arabayı koyuyorum. Garaja da koydum. Evet, garajın
K R T Çocuk dizisi yeni bölümüyle on dokuz Ocak iki bin yirmi beş Pazar günü yani yarın K R T Çocuk kanalında.